Bilgelik Sınavı masalının özeti. Uzun zaman önce eski bir krallığın başkentinde yaşayan bir kral varmış. Kral, krallığın en zeki ve bilge kişilerini bulmak için bir bilgelik sınavı düzenlemeye karar vermiş. Sınav günü geldiğinde krallığın dört bir yanından gelen akıllı insanlar kralın sarayına toplanmış. Sınav, zorlu sorular ve pratik becerileri test eden çeşitli zorluklarla doluymuş. Sınavın sonunda bir kişi kralın önüne gelmiş. Bu kişi sınavı başarıyla tamamlamış ve en yüksek puanı almış. Kral, bu kişinin gerçek bir bilge olduğunu görmüş ve ona krallığın en üst düzey danışmanı olma teklifinde bulunmuş. Bu kişi, sınavın aslında sadece bilgiye dayanmadığını, aynı zamanda anlayış, empati ve yaşam deneyiminin de önemli olduğunu söylemiş. Kral, onun bu sözlerine derin bir şekilde katılmış ve onu danışmanı olarak atamış. Bu masal, bilgelik ve zeka yolunun sadece bilgiyle değil, aynı zamanda anlayış, empati ve yaşam deneyimiyle de şekillendiğini anlatır.